Evet arkadaşlar, Bolu'da Atatürk Orman Parkı'ndayız. Burası eskiden çok kötüydü. Zamanla yaptılar, geliştirdiler. Bakın böyle çok ilginç bir şey yapmışlar. Ya havuzun içine doğru şöyle köprü değil, giriyorsunuz. Böyle yankı da yapıyor biraz. Gençler otursun diye. Yani burası eskiden havuz vardı, ıssızdı. Sonra yıkıldı hepsi. Ee, zamanla hiçbir mekan falan yoktu. Hep kafeler doldu. Ya yirmi sene önceki halini hatırlıyorum ben buranın. Çok şeydi. Biraz işte e, tekin değildi yani. Uyuşturucu bağımlıları falan. Hep sonra on yıl önce de böyle ilk yürüyüş yolu falan ya- yaptı belediye. Sonra iyice gayet güzel bir şekilde oldu bu şekilde arkadaşlar. Tura devam edelim. Gayet yani tam e, mahallenin arasında bir e, ormanlık alan. Şöyle.